Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendimi göstererek bir açılış yapmıyorum. Çünkü salonumu, mutfağımı, odalarımı detaylı bir şekilde temizlik yaptım. Akşama misafirlerim var. Ayşe'yi biliyorsunuz. Ayşe ile eşini davet ettim akşam yemeğine. O yüzden bayağı böyle detaylıca bir temizlik yaptım. Her yeri sildim, süpürdüm. Ve Migros sanal market alışverişi geçtim. Normalde markete gidip kendime almak istiyordum ama vaktimin kalmayacağını düşündüğüm için iyi ki de böyle yapmışım gerçekten de. Hemen bunlar da zamanında teslim oldu. Neler sipariş ettiğimi size göstermek istiyorum. Akşam yemeği için şöyle kuzu kuşbaşı söyledim. Bunu sote yapacağım ama ben sote diyorum. Domatesli falan olmayacak. Baharatlı ve işte biberli olacak. Yani bunu artık sote mi deniliyor yoksa kavurma mı deniliyor bilmiyorum. Domatesli olmadığı için. Yani sulu bir yemek değil de kavurma gibi üzerine baharat ve biber eklenecek. Böyle. İnşallah severler. Bir paket şöyle kök kanat aldım. Bu kök kanatı daha önce göstermiştim. Hatırlayanlar vardır. Normal kanat değil de sanki but gibi. Bunu çok seviyorum. Böyle bütün bir tabakta kök kanat vardı. Normalde burası kök kanat, burası da normal kanat halinde oluyor genelde marketlerde. Bu sefer Migros'ta buldum ve bundan söyledim. Yani eğer gözüme bu yeterli gelmezse bunu da airfryer'e atıp orada pişirmeyi düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Bunu da birazdan hemen soslayacağım. Şöyle. Bu bayağı lezzetli oluyor. Ben kanatı sevmiyorum. Kanatın üzerine böyle minik minik tüyler olduğu için çok rahatsız ediyor ama bunda öyle bir şey olmuyor. O yüzden bu daha lezzetli geliyor bana. Fiyatı da çok iyiydi. Böyle bir kilosu 124 liraydı. Normalde 180-170 lira falan arasında değişiyor böyle tabaklar. Yani kanat tabakları. Bunun fiyatı çok iyiydi nedense. 120 liraydı. Şöyle iki tane kuru kahveci Mehmet Efendi'den iki paket Türk kahvesi söyledim. Bir tane tahta kaşık söyledim. Normalde ben... Aa, kırık mı bu? Birazcık çatlak. Normalde ben tahta kaşık kullanmıyorum ama kuymak yapmak istiyorum. O yüzden bir tane tahta kaşık sipariş ettim. Şöyle yaylanın bulgurundan sipariş ettim. Bulgur pilavı yapacağım. İşte salata malzemeleri söyledim. İşte bu Çengelköy salatalık ve biber. Burada arpacık soğan var. Arpacık soğana galiba yanlışlıkla iki defa bastım. Çünkü iki paket gelmiş. Sanırım yanlışlıkla iki defa bastım ama sorun değil. Nasıl olsa soğan öyle çok kolay bir şekilde çürümüyor. Bir tane şöyle çikolata söyledim. Bu da indirimdeydi. 59 liraya düşmüştü. Şurada bir tane biliyorsunuz daha önceki videoda göstermiştim. Çikolata kasem var. Onun içine ilave edeceğim. Çünkü o biraz azaldı. Şöyle bir tane közlenmiş kırmızı biber söyledim. Bununla salata yapacağım. Su söyledim. Süzme yoğurt söyledim.
Burada da defne yaprağı söyledim. Aslında bugün bununla alakalı hiçbir şey yapmayacağım ama daha önce arkadaşım Şilan demişti ki balık yaparsan bir gün işte airfryer'da bunun üzerine at, güzel olur demişti. Bunu da görünce o sipariş kısmının altında dedim ki ekleyeyim. Nedense alta düştü. Konuştuk diye mi bilmiyorum. 14 lira bir fiyatı vardı. Böyle önerilen kısımdaydı yani alta düştü dediğim. O yüzden bunu da ekledim. 2 tane de su söyledim. Alışverişim böyleydi. Şimdi hemen yemeğe başlayayım. Evet, tekrardan selam. Ben hazırlandım. Saçımı yaptım, makyajımı yaptım, bütün yemeklerimi yaptım. Hatta mutfağımı bile topladım. Hiçbir iş bırakmadım. Bütün işlerimi bitirdikten sonra duşa girdim. Bir güzel hazırlandım ve şimdi size teker teker yaptığım yemekleri göstereyim. O kadar çok şey yaptım ki hatta şöyle göstereyim. Mutfak dolaplarımın da üstünden bir tık bezle geçtim. Hemen yaptığım yemeği göstereyim. Zaten biliyorsunuz et sote yapacağım demiştim. Şöyle et sote yaptım. Artık ben sote diyorum ama kavurma da olabilir. Bu çünkü sulu bir yemek değil. Burada bulgur pilavı yaptım. Tabii bunlar biraz soğudu. Isıtacağım geldikleri zaman. Şurada salatam var. Kırmızı köz biberli. Bunu karıştırmadım. Sadece doğradım. Limonunu, nar ekşisini ve işte zeytinyağını, tuzunu ekleyeceğim. İçinde salatalık, yeşil biber, işte köz biber, domates ve soğan var. Böyle bir salata yaptım. Masamı böyle kurdum. Normalde tabakları koymayacaktım ama böyle bu mezeler sığacak mı sığmayacak mı ona bakmak için koydum. Daha işte çatal bıçağım ve işte bardaklarım gelecek. Tabakları kaldıracağım şu salata kaselerini tezgahın üstüne. Çünkü orada koyup daha sonra buraya yerleştireceğim geldikleri zaman. Hemen şöyle bir meze yaptım. Havuç tarator. Üstüne toz biber erittim. Ceviz de erittim. Böyle ceviz de kızarttım biraz. Böyle mantar salatası yapıyordum biliyorsunuz. Eski videolarımı izleyenler bilir. Onu böyle ikiye böldüm. Bu sefer farklı olarak üzerine mısır da ekledim. Yani değişiklik olsun dedim. Burada kuru cacık yaptım. Şimdi bana diyeceksiniz ki kuru cacığın <laughs> üzerine zeytinyağı gezdir. Biraz zeytinyağı gezdirebilirim. Bilmiyorum. Onda tam emin değilim. Bir Emrah'a sorayım. Severse o şekilde zeytinyağı gezdiririm. Bunları sarımsaklı yaptım. Bunlar da bol sarımsaklı. Bayağı bugün bol bol sarımsaklı bir menü olmuş olacak. Hemen dolapta da şöyle şurada bu kök kanat var. Biraz önce göstermiştim zaten size. Onu sosladım. Bunu da airfryer'e koymadım. Çünkü Ayşe'ye mesaj attım. Dedim ki çıkmadan önce bana yazar mısın? O sırada bunu airfryer'e koymayı düşünüyorum. Zaten 26 dakikada pişiyor. 26 ya da 24 tam hatırlamıyorum.
Böyle soslamıştım. Güzel de sosunu çekti iyice. İlk bunu yaptım zaten. Onlar yola çıktık dediğinde sanırım bir 40 dakika kadar mesafe var aramızda. Çıktık dediğinde bunları da yavaştan airfryer'a yerleştirdim. Bakın aldığım çikolatayı da böyle yerleştirdim. Tadına bakmadım. Şimdi Emrah'la bir tadına bakalım. Galiba Emrah biliyor bu çikolatayı ya. Fransız markası sanırım Emrah. Değil mi? Lindor mu ne öyle bir şey.
Hiç bilmiyorum, emin ol ki.
Sanki bu Fransız markası diye hatırlıyorum. Bu indirimdeydi. Migros'tan sipariş ettim. 50 liraya mı 59 liraya mı ne düşmüştü.
Hı.
Bundan sipariş ettim. Bunu da Türk kahvesinin yanında ikram ederim. Böyle şimdi şu salata kaselerine kaldırayım. Masamı çok sevdim ya. Bence güzel şeyler yaptım değil mi sanki Emrah?
Evet, çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Emrah da bu arada dayanamıyor. Hatta şu an dedi ki <laughs> yaz istersen dedi, geliyorlar mı gelmiyorlar mı, nerede kaldılar. Emrah böyle masa hazır olunca asla dayanamıyor. Bugün nasıl sabrettiyse iyi sabretti. Yani iyi dayandı, bu kadar yemek kokusuna başında dikelmedi. Ayşe mesaj atmıştı yola çıktık diye. O yüzden ben de böyle tavukları koydum. Bunlar pişti. Burada bekleteceğim. Zaten bu sıcakta bekliyor. Gelmeden, yani geldikten sonra 1-2 dakika daha ısıtırım. Yine sıcaklığını korur. Masa <laughs> hala böyle. Buraya da şöyle çayla beraber yenilebilecek işte fındık ve şu dut kurusu. Ben zaten çayın yanında çok seviyorum. Bir de şöyle tuzlu bir bisküvit koydum. Böyle. Hazırlıklarımın hepsi bitti şu anda. Emrah da şurada. <laughs> Tam olarak şu pencerenin arkasında. Onların gelmesini bekliyor.
Beni mi söylüyor?
Evet. <laughs> O kadar çok acıktı, o kadar çok acıktı ki zaten bu saate kadar beklemesi bile mucize benim için.
Acıktım ben o yüzden. Evet, ben duramıyorum.
Evet, duramıyor. Bir de
Şu an böyleyim.
normalde bana çok engel olur ama sağ olsun bugün hiç engel olmadı ve büyük bir sabırla bekledi. Hatta çok şaşırıyorum, tabaklarımı bile bozmadı. Yani ben mutlaka tırtıklar diye düşünüyordum. Herhalde benden <laughs> korktu. Tırtıklamadı. Böyle bekliyoruz şu anda. Bu arada size şekerliğimi göstereyim. Bakın bunu Emrah beğenmişti Madame Coco'da. Çok güzel bir şekerlik. Aslında şekerlik mi bilmiyorum. Belki de bir biblo, obje gibi bir şeydir. Değil mi? Dekorasyon ürünüdür belki ama biz böyle şekerlik olarak kullandık. Çok hoş duruyor. Masamın son hali böyle. Ayşeler geldi. Biz hemen oturduk tabii ki de. Hatta tabağı Emrah bitirdi bile şu anda. Şöyle tavuklarımı da çıkardım. Hepsini yerleştirdim. Şimdi bize afiyet olsun. Yemeklerimizi yedim ve kahvemizi yaptım. Terasa çıkacağız. Şöyle köpüksüz olan Emrah'ın. <laughs> Şurada biraz daha az köpüklü olan Ayşe'nin. Şöyle iki köpüklü de.
Hayır, benimkisi en köpüklüsü.
Ha, senin mi öyle oldu?
Her daim köpüklü içerim.
<laughs> Benim birazcık evet kahvede problem yaşıyorum ben. Galiba bu şey demiştin sen. Ötmeden önce al demiştin.
Ötmeden alıyorum ben.
Evet.
Aynen.
Bu ikisini almadım. Gerçekten öyle olmadı ama bakın bunu aldım. Dediği gibi de güzel köpüklü oldu.
Şimdi terasa çıkacağız. Beyler orada. Onların yanına gidiyoruz.
Evet, terası da görelim.
Ayşe'cim sağ olsun gelirken eli boş gelmemiş. Bana böyle ev hediyesi getirmiş. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan kuzum.
Çok zahmet etmişsiniz.
İnşallah beğenirsin. Zaten bunları beğendiğini gerçi biliyordum da.
Evet, sen de görmüştün zaten.
Evet.
<laughs> Sanki sipariş etmiş gibi oldu sana biraz.
<laughs> Hayır. Böyle şey oldu hani istemiş olduğum bir şeyi almak hediye almamı kolaylaştırdı diyelim.
Evet. He, çok.
<laughs>
Benim de zaten şurada rafım boştu. <laughs>
Evet, şuraya kahve köşesi için zaten çok da yakışacağını düşünüyorum.
Biraz böyle yırttım ama sıkıydı.
Yırt yırt hediye paketi yırtılır.
Yırtılır mı?
Evet, yırtılırmış.
<laughs> Şöyle sıkı çünkü bayağı.
<laughs> İnşallah kırılmamıştır, bir şey olmamıştır. Bugün bizimle arabada gezdi çünkü.
Çok teşekkür ederim. Ha.
<laughs>
<laughs> Tam da böyle bir şeye ihtiyacım vardı zaten.
Top kapaklı böyle. Bende de var bunlardan.
Evet. Ben bunu Ayşe'de görmüştüm. Çok beğendim demiştim.
Ve güzel hani ben memnunum. O yüzden de tavsiye ettim zaten sana da.
Evet ve cam.
Evet, ince cam yapmışlar böyle.
Yani artık kahvem bozulmayacak.
Evet, aynen.
<laughs> Benim kahvem bozulmuştu. Cam değil de aldım.
Şu büyüğüne çay koyuyorum mesela.
Plastikti.
Çay.
Evet.
Sen yine bakarsın en çok hangisini tüketiyorsanız.
Benim çayım yok öyle ama bilmiyorum, gold kahve koyabilirim.
Hı hı. Evet, ne istiyorsan koyabilirsin.
Şeker koyarım.
Şeker olur.
Türk kahvesi bir de gold kahve koyarım.
Evet. Ay çok tatlılar.
Çok teşekkür ederim ya.
Ay iyi günlerde kullanın.
Çok çok mutlu oldum valla. Çok teşekkür ederim.
Sağlıkla kullanın inşallah.
Yaş pasta da getirmişler. Şimdi onu kestik.
Beğendin mi?
Onu yiyeceğiz. Çok teşekkür ederim valla. Çok beğendim.
Güle güle kullanın kuzum.
Ayşe'cim gelirken böyle pasta almış. Ben bunun tam halini koymayı unuttum. Şimdi yanına çay koydum ve pastalarımızı yiyoruz. Ve Emrah da zorla YouTube'dan videolarımı izletiyor.
Bak hayatım, buna ne yazdırdım? Bu ışıltının hayatı sen seçtin diye. Vay.
Eski videolarımı. Ben diyorum ki izlemelerine gerek yok ama zorla her gelene böyle yapıyor. Videolarımı izletiyor. <laughs> Öyle şimdi sohbet, muhabbet, çay ve pasta yiyeceğiz. Herkese ikinci günden selam. Ben dün misafirlerimi yolcu ettim ve bugün annemler geldi. Beraber yemek yiyoruz. Tekrardan yemek masasında açtım videoyu. Böyle annem gelirken kabak, patlıcan, böyle yazlık. Bu biberin adı neydi? Köy biberi mi?
Köy biberi.
Köy biberi, işte biraz da acı biber kızartmış. Şimdi biraz da airfryer'da patates kızartıyoruz. Bunun üzerine böyle sarımsaklı yoğurt döküp bundan yiyeceğiz. Bunu çok seviyorum ben. Tabii annemler de çok seviyor. Emrah pilav istedi. Annem hazır geliyorken dedi ki pilav yapsın dedi. Şurada da pilav yaptı. Biliyorsunuz Emrah annemin pilavını çok seviyor. Ay suyu döktüm biraz. Şöyle biraz pirinç pilavı yaptı annem. Ben de yanına tavuk yaptım. Annemin tavuğunu ayırdım. O böyle baharatlı falan sevmiyor. Burada baharatlı bir tavuk yaptım. Burada da sarımsaklı yoğurdumuz var. Şimdi bunu böyle. Şimdi mi dökeceğiz anne?
Hı hı.
Bunun üzerine dökeceğiz ve işte patates de ekleyeceğiz. Bayağı lezzetli bir akşam yemeği menüsü oldu. Burada da ben salata yaptım. Yine dünkü salatanın aynısından çünkü Emrah bunu çok sevdi. Köz biberli, böyle kırmızı köz biberli daha doğrusu, soğanlı, biberli, domatesli bir salata. Böyle. Bugün de akşam yemeğimiz bu şekilde olacak. Airfryer'da da patatesimiz var böyle. Bu da pişmek üzere. 18 dakikası kaldı. Bu da olduktan sonra artık sofraya oturacağız. Zeytinyağında toz biberi erittik. Güzel. Üf, aşırı lezzetli görünüyor şu anda bile. Bayağı özlemişim. Epeydir böyle yemek yemiyordum. Bütün yemeklerimiz oldu. Masamızı böyle hazırladık. Patatesi tekrardan yoğurdun üzerine ilave ettik. Salatayı kaselere aldım. Annem çok güzel pilav yaptı ve yanına tavuk yaptık. Şöyle. Güzel bir akşam yemeği oldu yine bugün de. Üçüncü günden selam. Bir türlü bu vlogun devamını getiremedim. Yani ilk günde aynı şekilde biraz daha az çekim yapmıştım. İkinci gün aynı şekilde. İlk gün hatta Ayşe'yi falan hiç çekememişim. Sonrasında böyle videonun belli bir kısmını edit yaptığımda fark ettim. Hiç çekememişim. Ama galiba biz böyle çok fazla sohbet ediyoruz. Çok fazla konuşuyoruz. Bir de hani ben gerçekten vlog amaçlı çağırmamıştım. Sadece geliyorken işte hazırladıklarımı ve işte güzel zaman geçirdiğimizi belli etmek amaçlı vlog başlatmıştım. O yüzden Ayşe tamamen <laughs> videoda gözükmüyor. Onu sonradan fark ettim. Bu arada Ayşe'nin kanalına abone olmayanlarınız varsa lütfen arkadaşıma da abone olun. Gerçekten onun da çok güzel videoları var. Ona da böyle abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. O da benim gibi YouTube'da ilerlemek istiyor. Böyle bayağı sohbetli muhabbetli geçti. Videonun devamını getiremedim. Hatta bu Ayşe'nin aldığı kavanozları doldurmuştum. Onu gösterecektim size. Gösteremedim. Çok beğendim kavanozlarımı. Çok çok hoşuma gitti. Zaten Ayşe'de gördüğümde beğenmiştim. Ama onları rafa yerleştiremedim. Çünkü benim rafım biraz sağlam değil. Onun altına bugün Emrah şey alalım. Bu alttan destekleyici Ikea'da ve Koçtaş'ta satılıyor sanırım.
Koçtaş'ta var, ondan alırız.
Aynen, Koçtaş'ta olabilir. Destekleyici almam lazım. Kavanozlar cam olduğu için de işte içinde ürün var. O yüzden biraz daha ağırlaştı.
Yani sağlam durması için rafımın altına destek almamız lazım bugün. Bugün Optimum'a gideceğiz galiba büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum. Bugün videomun son günü olmuş olacak. Böyle gezerken dolaşırken sizlere de yine böyle güzel bir vlog çıkartmaya çalışacağım. Optimum'a geldik. Girişte hemen böyle bir şey gördüm. Bu panayıra özel diyor. Yani indirim panayırı var burada. Fiyatların üzerinden %50 indirim yapılıyormuş. Sordum da içeriye girip. Bayağı güzel ürünler de var. Hemen şu karşıda Ace One'ın ürünleri var. Burası otoparkta bu arada. Burada da işte Altın Yıldız gibi böyle Pierre Cardin, Sporting, Emsan böyle markaların olduğu ürünler var. Şimdi ben buraya bakacağım. Ace One'ın olduğu yere baktım. Bir de buraya göz atayım. Bakın böyle birçok ayakkabıda indirim var. Bu mesela 1479 liradan 889 liraya düşmüş bir erkek ayakkabısı. Bir sürü kadın ayakkabıları da var. Hatta çocuk kıyafetleri de var. Ben şimdi şu kıyafetlere de bir göz atayım. Diğer tarafta kendime çok bir şey bulamadım. Orada biraz daha spor kıyafetler vardı. Şu Ace One'ın olduğu indirim panayırına diyeyim artık. Buraya tekrardan bakacağım. Panayırdan çıktım ve hemen Koçtaş'a geldik. Oradan hiçbir şey bulamadım kendime. O yüzden hiçbir şey almadan çıktım. Buradan da bu bahsettiğim raf altlığından alacağım ama böyle çok süslü püslüleri yok. Normal var. Ikea'da biraz daha böyle güzel demirler vardı şekilli. Mesela bu olabilir mi?
Bunlar kötü durur burada ya.
Kötü mü durur diyorsun?
Kötü durur bunlar. Hani oradaki güzel yaptığın şey kötüler yani bence.
Şu minikler de siyah değil ama onlar da ya.
Siyah değil de bunlar çok ağır tutmaz ki. Uzun olması lazım.
Bakıyorum. Ya biz ama küçükleri diye sorduk. Acaba başka bir yerde biraz daha süsleri var mı başka bir reyonda? Bir soralım hemen. Yoksa aşkım Ikea'ya gitmek zorunda kalacağız.
Yapacak bir şey yok.
Raf askısı bakıyorken kendimi nasıl bir güzelliğin içinde buldum. Şu hasır sepetlere bayıldım ama fiyatı 469 liraymış. Biraz yüksek. Şunlar 251 liraymış. Şöyle bir şeye ihtiyacım yok ama şöyle bir şeye ihtiyacım var. O yüzden <laughs> başka bir mağazadan bakayım. Burada görüp hatırladığım iyi oldu. Emrah'a kalsa almadan çıkacağız ama şimdi bir daha sorduk. Bakın burada süslüleri varmış. Yoksa Ikea'ya gitmek zorunda kalacaktık aşkım.
Yok tamam, bunlar güzel. Bunlar iyi.
Bunlar güzel. Evet, hatta istediğim tam olarak şu.
Bak şu tarzmış. Gördün mü?
O da güzel ama ben şunu birazcık daha beğeniyorum.
Hangisine?
Şu.
O eski yapı gibi durmuyor mu?
Şu. Olsun.
Ne kadarmış yalnız bunlar?
200 lira diyor herhalde fiyat.
Yok, o beyaz için diyor bence. Bir onun fiyatını sorduralım.
Yok yok. Aynen 200'e yakın baksana. 70 lira tanesi bunların.
4 tane almak istiyordum ama o zaman 2 tane alacağım.
4 tane niye alacaksın?
Diğerine de takarız demiştim.
Ha.
O zaman 2 tane alayım ya. Ya da şu ne kadar acaba? Ona bir bakalım. O da güzelmiş. Eğer fiyatı uygunsa ondan 4 tane alırız.
Bunun fiyatı yazmıyor üstünde.
Sorduralım be. Evet, biz bunları alıyoruz. Sorduk şimdi fiyatını, Allah düşürüyordum. 135 liraymış tanesi. O yüzden 4 tane bundan alıp rafın altına yapacağız. Şimdi bana yorum ne gelecek biliyor musun? Göksu zaten Fransa'ya gideceksin, ne gerek var?
Niye yapıyorsun?
Evet. Diyecekler ama arkadaşlar ben çok önem veriyorum.
Biraz haklılar sanki ama.
Azıcık haklı olabilirler. <laughs> Bazen yorumları okuyunca ben de hak veriyorum ama gerçekten ben böyle şeylere çok önem veriyorum. O yüzden olsun ya. Canım sağ olsun değil mi aşkım?
Canın sağ olsun kızım, yapacak bir şey yok.
Evet. Bir de dedim ki Emrah vida alalım çünkü evde vida yok dedim. Ama evde var dedi. Buraya kadar geldik önce. Sonra burada bir vazgeçti. Evde var dedi. Bence evde yok. Göreceğiz. Sence var mı?
Var var. Var var.
İnşallah.
Yoksa bile uydururum, merak etme.
İnşallah. Koçtaş'tan çıktık ve kahve dünyasına geldik. Emrah kahveyi beğendin mi?
Ağzım dolu şu an.
<laughs> Pardon. Eğer kahveyi beğendiysen, ben kendime latte söyledim. Emrah Türk kahvesi söyledi. Beğendiysen buradan kahve çektirebiliriz. Kilosu 320 liraymış. Bu arada ben de Can Kardeşler'den kendime biraz baharat aldım. Size hemen göstereyim. Şöyle toz biber aldım. Bu acı toz biber. Daha önce buradan almıştım ve çok sevdim. Başka sumak aldım. Sumağını daha önce kullanmadım ama rengi çok güzel duruyor. Böyle kırmızımsı. Başka zencefil değil, zerdeçal aldım. Bunu makarna için aldım. Makarnaya koyuluyor ve güzel oluyor. Biz annemle hep yapardık. O yüzden bir tane alayım dedim. Evde dursun. Bir de pul biberim bitmişti. Ekstra acı pul biber aldım. İnşallah acıdır.
Bu arada kahveyi söyleyeyim ben sana.
Böyle. Evet, beğendin mi?
Yok, senin aldığın daha güzel.
Benim aldığım Mehmet Efendi. Ben onu çok sevmiyorum.
Daha güzel.
O birazcık sert oluyor.
Bu hiçbir şey anlamıyorum ki ben şu an içtiğimden.
He. Bu o zaman bana göre birazcık daha galiba. Sert değil, değil mi?
Tat yok şu an, hiç tat yok.
Ben lattesini seviyorum. Lattesi güzel oluyor. Ama Türk kahvesini sevmediysen o zaman almayız. Böyle bu 4 ürüne ne kadar ödedim? 170 liraydı galiba, değil mi? Sanki öyle hatırlıyorum.
Hemen söyleyeyim.
Şu 60 liraydı.
70 liraya.
Bu 38 liraydı. Şu ikisini hatırlamıyorum ama ne kadardı. Ama sanki 170 lira ödemişim gibi. Bakıyor musun? <laughs>
172 lira vermişsin toplam.
172 lira vermişim. 4 tane şu baharata. Gayet de güzel. Ben seviyorum. Aslında bu kapları kullansam da güzel olur ama evde kendi kavanozlarım var. O yüzden onu aktaracağım. Olmasaydı bu kaplar da dolapta çok şık durabilirdi. Kahvelerimizi içtik ve kahve dünyasından kalktık. Şimdi Ottoman'a gideceğiz. Ottoman'a rezervasyon yaptıracağız. Sonra birkaç tur atarız herhalde, bilemiyorum. Çok az bir zaman kaldı. Ottoman'a gitme sebebimiz ise bugün akşam Galatasaray maçının olması. Aslında biz Exxen'e üyeyiz. Emrah evde izleyebilir ama diyor ki Ottoman'da izlemek bir farklı duygu veriyor bana. Orada daha heyecanlı oluyor. İşte herkes bağırıyor ve birçok şey söylüyorlar. O yüzden orada izlemek istediğini söyledi. Ben pek istemiyorum açıkçası. Hem zaten Galatasaraylı değilim hem de orada ne yapacağımı bilmiyorum. En azından Emrah evde izlediği zaman bir şeylerle uğraşıyorum. Daha iyi oluyor benim için. Neyse, bugün onun istediği olsun. Orada izleyelim. Ondan sonra artık herhalde eve gideriz. Başka da bir şey yapmayız. O yüzden bu videoyu da burada kapatıyorum. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.